Merhaba arkadaşlar, ben Barış.
Ben de Eren, GameBoxTR'den herkese merhaba.
Minecraft videosu çekeceğiz arkadaşlar.
Ee, önceden birkaç hazırlama yapmıştık sizin için. Malzemelerimizi de ayarladık, evimizi de tamamladık arkadaşlar. Ee, bunları evimizi tamamladıktan sonra size göstereceğiz arkadaşlar.
Bu arada kazma, kürek, e, e, kılıç falan yaptık arkadaşlar.
Balta.
Balta yaptık. Elma bulduk giderken ağacın altında bir tane.
Bayağı da bir odun topladık.
Evet.
Ee, Too Many Items'ımız açık kalmış arkadaşlar. Onu kapatalım. Ee, ben bunu tabi ev yaparken kullanıyorum bazı dünyalarımızda.
Allah'tan şimdi kullanmayacağız. Çok düşünmüyoruz kullanmayı. Bazen zor durumda falan yapacağımızda o zaman kullanacağız arkadaşlar.
Evet, kullanabiliriz. Evet.
Bu arada iki üç defa sorun yaşadık. Videoyu tekrar başlattık. Durdurduk, durdurduk. Çok sorun yaşadık. İşte sorun çıkarttı video çeken şey.
Evet.
Ondan çok sorun çıktı yani.
Evet. İşte bu yüzden çekemedik videomuzu fazla düzgün.
Şimdi yeniden başladık ama yani. Bu da, bu da güzel olacak bence yani.
Merak etmeyin. Bence de ee, bunu nasıl bir şey yapabilirim? Böyle yapabilirim belki. Hmm, böyle dört kullanalım. Ee, evet.
Arkadaşlar biz bir durduralım.
Videomuzu çünkü ee, şarjımız az birazcık, durduralım.
Şuraya takalım.
Sonra tekrar devam ediyoruz.
Yine arkadaşlar biz e, durdurduk oyunu.
Fişe taktık.
Taktık arkadaşlar. Yine e, tekrar merhaba.
Evet.
Yine oyuna devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi.
Ee, şimdi pencere yerlerini yapacağım. Neyse ki yanımızda kum var. Çünkü kum toplamamız gerek. Ee, evet, kum toplamamız gerek.
Zaten ev çok karanlık oldu, büyük olduğu için.
Evet, akşam da oluyor.
O
O yüzden hızlı olmamız lazım.
ilk günü barışçıl modda oynayacağız.
Evet.
Ama hayatta kalmak yine yani. İkinci günde Survivor.
Artık normale başlarız.
Aynen, yavaş yavaş ilerleriz. Ben daha bu oyunda yeniyim ama Eren arkadaşım
Ben, evet.
usta olmuş bir yani. Bayağı usta. Her şey şey.
Ee, bu Minecraft'ı nasıl buldum derseniz, e, böyle in, in, ben hani hiç şeye bakıyordum böyle, nasıl diyeyim. Birkaç yıl önce şeye bakıyordum. Ne derler ona? Ha. Trenlere bakıyordum böyle İngilizce. Böyle sonra orada küp gördüm hani. Küpten böyle bir şeyler gördüm. Bakayım dedim. Oyunun adını öğrendim. Öyle başladım yani oynamaya. Bayağı bir gariplik oldu.
<laughs> Bu arada gece oldu arkadaşlar.
Bunu önceden belirtelim. Nasıl bir pencere düzeni yapsam onu da tam bilmiyorum.
Dörtlü dörtlü yapabilirim gene. Evet, dörtlü, iki boşluk değil. Gene dört boşluk olsun burada. Dört dört açılsın. Evet, bu daha uygun. Evet, bu
Minecraft'ı indirmeyi, server kurmayı hepsini göstereceğiz arkadaşlar size.
teker teker.
Bir, bir şunun e, GameBoxTR'nin ilk bir, bir part birini çekeyim hayırlısıyla arkadaşlar. Şey, siz de olduk.
Evet.
E, pis, Psikopat Star, Psikopat, e, Star kısmı büyük ya da ba Barış Erel, B büyük, E de büyük.
Evet.
Barış Erel'e girerek yorumlarınızı yorum yaparak sorularınızı hepsini cevaplayacağız.
Evet.
Her sorunuzu yanıtlayacağız. Bir ilk Minecraft'ta başlayacağız. Sonra flash oyunlar çekebiliriz. Değişik değişik oyunlar çekebiliriz.
Evet.
Mario'ya mesela yani düşündüğümüz onlar var arkadaşlar.
Böyle eski oyunlar çekebiliriz. Evet, oyunun sesi çıktı. Oyunun sesini kısayım hemen buradan.
kırk beşi.
Kalsın, yeter bu.
Çok böyle dinlendirici ve çok sakin bir müziği var. Server'da Eren'le buluşmaya çalışacağız. Eren biliyor bunu yapmayı.
Evet. Tabii yapabilirsek.
Yapabilirsek. Tabii ben bazen saçmalayabiliyorum. Aa, su çıktı.
Çıksın o suyu, biz hallederiz. Ee, evet. <laughs> Birazcık saçma oldu tabii burası. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum o zaman. Burası gidecek o zaman. Tamam. Güzel, bize yirmi üç tane yeter. Bayağı bir şeyimiz oldu. Evet, hemen crafting table'ımızı alalım. Bunu önceden hazırlamıştık tabii ki. Buraya koyarak. Evet, ihtiyacımız şey yok. Hemen gidip bir şey yapmamız lazım hemen. Ee, taş bulmamız lazım. Ee, daha demin şurada bir yerde taş kömür görmüştüm. Kömür de meşale olarak kullanabiliriz.
Ee, iki, e, ikinci partta madene ineceğiz arkadaşlar.
Aa, demir. Madene buradan inebiliriz. Evet, bir dungeon bulduk.
Demir, taş falan. Taş ocağı kurmayı düşünüyoruz aslında.
<laughs> Evet, taş ocağı. Kömür de bulduk. Evet e, arkadaşlar, şu gravel dediğimiz, tam bilmiyorum adını, e, çakıl gibi bir şey zannedersem. Evet, çakıl gibi bir şey, evet. Gravel bu bir nokta üç nokta bir sürümünde daha değişik tabii gözüküyor. Ee, Barış'ta olduğumuz, Barış'ta olduğumuz için onda bir nokta iki nokta beş sürümü var. Evet. Kömürlerimizi de kazalım. Benim zaten ilk günde ev yapmak istediğim zaman bütün malzemeleri önceden toplarım arkadaşlar.
Bu evi büyük yaptık çünkü genelde bu evde kalacağız.
Evet, ikinci kat falan yapabiliriz. Bu arada arkadaşlar ilk bölümler sıkıcı olabilir. Çünkü hani ev yapıyoruz sonra malzeme topluyoruz ya, ondan dolayı.
Bazen arada sırada videoyu durdurup daha güzel şeyler yapıp malzemeler toplayıp.
Evet, çünkü e, hani bazen mağaralara girdiğimizde çok macera yaşayacağız. Bayağı maceramız olacak arkadaşlar. Çünkü creeper'lar, iskeletler, artık zombiler hangilerini görürsek.
Allah bize yardımcı olmuş olsun.
<laughs>
İnşallah.
Evet, sıcak meşale. Şimdi güzel. Bir tane fırınımızı koyduk. Hemen e, şuraya bir tane kömür koyalım. Bir de kum koyalım. Bu şekilde cam pişiyor arkadaşlar. E, onu önceden belirteyim.
Camla da pencere yapacağız arkadaşlar. Ya başka ne?
Camla da pencere yapacağız.
Soruya e, şey söylediğim şeye bakarsanız camla da pencere yapacağız. Sanki başka tuvalet yapacakmış gibi söyledim.
Evet.
Salonun sanki camla döşeceğiz.
Evet. Çubuğu niye yaptım tam bilmiyorum. Yanlışlık oldu zannedersin. Hayır, yanlışlıkla olmadı arkadaşlar. E, meşale yapmak için. <laughs> E, tamam. on iki tane yeter bize şimdilik.
Yakında intro da yapabiliriz ama e, hemen olmaz.
Evet. Birazcık uğraşmamız gerekecek.
Bu e, beni Facebook'tan ekleyebilirsiniz sorularınızı. Facebook sayfamız olacak. Beni Twitter sayfamız olacak.
Evet.
Beni ve Eren'i Facebook'tan şey yapabilirsiniz. Eren Kaptan, bir de Barış Erel.
Evet. Ama beni psikopat star olarak şey yapın.
Ama Psikopatlar YouTube'dan, Facebook'tan Eren Kaptan.
Facebook'tan Eren Kaptan. Zaten biz e, videonun altına paylaşacağız e, linklerimizi.
Aynen linklerimizi.
Orada göreceksiniz. Hmm, evet. Şöyle biraz rahat duralım. Şöyle olayım. Bir sorun çıkmaz. Evet. Bu daha iyi. Şimdi evet bekliyoruz.
Eren arkadaşımız <laughs> Eren arkadaşımıza gideceğiz.
Aa, koyun girmiş.
Orada bir nokta üç nokta bir sürümüyle oynayacağız.
Evet. Biri oynayabileceğiz. Birkaç harika, harita yapacağız. Parkurlar yapacağız. Sizin sizden gelen haritaları da yapabiliriz tabii ki.
E, işte istediklerimizi yapabiliriz. Evler, mevler.
Evet.
E, modlu, <laughs> modlu survival da yapacağız.
Evler mevler. Yapacağız yani. Hani yapacağız yani.
Yapacağız. Yaparız.
Yapacağız. Deneyeceğiz. Tam ben biliyorum da fazla onlarla uğraşmadığım için normal oynuyorum ben genellikle Minecraft'ı bir tek Too Many Items moduyla. O yüzden ee, videomuzu burada uzattık bayağı. Bitirsek mi acaba? Camları yapıp bitirelim mi?
Tamam. Arkadaşlar camları yapıp bitireceğiz. İlk bölüm eğer beğenmedi, sıkıcı olduysa yorumlarınızı isteriz. Sorularınızı, tüm isteklerinizi, oyunda yapmamızı istediklerinizi Part üç ve Part dörtte söyleyin.
Evet.
Çünkü daha ilerlemedik.
Evet.
Hiç oynamayacağımıza söz veriyoruz. Hep böyle kalacak. Başladığımız aynı yerden şey yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Hiç şüpheniz olmasın, bize güvenebilirsiniz arkadaşlar.
Ee, evet. Camlar bu kadar yeter. Sonra devam ederiz. Ee, iyi günler.
Ee,
GameBoxTR ile birlikte oldunuz.
iyi günler arkadaşlar.
Hoşçakalın.